Şimdi Orhan Ülgür karşımızda, 2plan İcra Kurulu Başkanı. İyi günler diliyorum.
Hanım.
Şimdi efendim tabii biz bu otomotiv sektöründe ikinci el fiyatlarını çok konuşur olduk son zamanlarda. Özellikle bu pandemi nedeniyle üretim yapılamadı. Dolayısıyla sıfır araçlara ulaşılamadı. İşte Eylül'den sonra beklenti var. Öncelikle şu anki ikinci el fiyatları merak ediyoruz. Çünkü daha öncesinde faizler biraz daha düşüktü. Hafif yükselmeye başladı. Fiyatlara yansıyan bir durum var mıdır? Öncelikle bununla başlayalım.
Şimdi şöyle, ikinci el fiyatları uzun zamandır belli bir seyirle dövize paralel olarak artıyor. Tabii sıfır fiyatlarının bunda etkisi çok büyük. Ona paralel artıyor. Son zamanlarda faizlerin tekrar yükselmesiyle birlikte bir miktar dengelenme başladı. Çünkü sıfır araçlar da gelmeye başladı. Doğal olarak uzun bir, yani kısaca bir geriye gitmek lazım. 2018'de olan krizden dolayı 2019 yılında birçok firma, birçok distribütör çok dikkatli davranıp fazla sipariş vermemişlerdi. Tedbirli davrandılar. Ama son 3 ayda bir patlama yaşanınca doğal olarak bulunamaz oldu sıfır araç. Bu anlamda da ikinci eller düşündüğümüzün üstünde arttı. Aslında düşük bir seyir takip ediyordu. Bir dengelenme oldu. Fiyatlarda da bir dengelenme oldu. Ama şu anda sıfır araçlar pandeminin etkisiyle bir miktar daha üretilemedi biliyorsunuz. Ve ikinci bir talep ertelemesi oldu. O talep ertelemesinden dolayı bir miktarda ekstra bir şey oldu. Yani pandeminin de araç alımına pozitif etkisi oldu biliyorsunuz. Bir anlamda herkes ikinci bir araç almak istedi veya işte kendini korumak için çeşitli şekillerde araç sahibi olmak istiyordu. İkinci talep ertelemesinden sonra bugün itibariyle baktığımızda sıfır araçların geldiğini görüyoruz. O bollaştıkça, arz bollaştıkça tabii ki ikinci el fiyatları da dengelenecektir. Bundan sonraki artış tamamen kurun etkisiyle olacaktır.
Şimdi tabii biz de merak ediyoruz çünkü aslında ikinci el araç almak isteyenlerin de hala yoğunluklu olduğunu görüyoruz. Daha doğrusu araç almak isteyenlerin bu pandemi dönemi vakalar artarak devam ettiğinden dolayı insanlar toplu taşımadan ziyade bireysel araçlara döndüler gördüğümüz kadarıyla. Biraz tatil öncesinde belki etkisi vardır. Dolayısıyla şimdi sıfır ellere ulaşılmaya başlandıkça ikinci ellerde, tabii siz yine söylediniz ama tekrar ben bunun altını çizeyim. İkinci el fiyatlarında bir düşüş görür müyüz yoksa bu fiyatlar yapışkan kalır mı? Sizin öngörünüz nedir?
Şimdi ikinci el fiyatlarında düşme olacağını düşünmüyorum. Ama artışın bu derece hızlı son 3-4 ayda olduğu gibi olacağı da olmayacağı da kesin. Çünkü sıfır araçlar da bugün şöyle bakmak lazım. Sıfır araçla ikinci el araç arasında bir denge var. Bu denge yüzdesel olarak işte markaya ve modele bağlı olarak korunuyordu. Tabii arz sıfırda olmayınca bu bir anlamda şey oldu açıkçası yükseldi, çok yükseldi. Ama bugün herkesin sıfır araç alma seçeneği de var. Ekim-Kasım ayında oldukça yüksek oranda bilgilerimize göre şey gelmeye başlıyor. Sıfır araç. Şu anları da bulabiliyorsunuz. Belki Ekim diyorlar ama yavaş yavaş onlar o sıralar kalmayacak. Kalmayınca da tabii doğal olarak hızlı araç bulmaya başlayacaksınız. Sorunuzun cevabı da şu. İkinci el araçlar bu durumda tabii o popülerliğini bir anlamda yitirmese de eskisi kadar çok da fazla şey yapmayacak. Sıfır aracı ikame edecek şekilde bir talep görmeyecek.
Ama sonuçta Orhan Bey, fiyatlarda bir düşüş beklenmiyor. Benim anladığım o. Yani yapışkan kalacak ama artış hızında azalma olabilir. Sıfır araçlar gelince. Anladığım o değil mi? Olmayacak. Onun altını çiziyorum.
Doğru.
Evet.
Şöyle kur düşerse çok basit.
Evet.
Biraz da tabii sıfır araçların fiyatları da düşmeye başlayacak. Çünkü son zamanlarda iki kere, üç kere zam kurlar dolayısıyla sıfır araçların yaptığını görüyoruz.
Hı hı.
Yani distribütörlerin ve birçok firmanın kura uygun, kura paralel olarak araç zammı yaptığını görüyoruz. Tabii bu ÖTV'den dolayı da biliyorsunuz dilim dilim 50'den 60'a geçince onun da KDV'sini düşündüğünüz zaman doğal olarak aracı almaya gittiğinizde örneğin 200 lira olan bir aracın 270-280 lira olduğunu ve bunun bir şekilde tabii faizlerin de artmasıyla ben hani o söylediğim şeyin arkasındayım, vazgeçilebilir olduğunu görüyoruz. Yani 200 bin liralık bir araç alacakken o aracın 280 bin lira, 270 bin lira olması o kişiyi vazgeçirebilir dedim ve tabii ki vazgeçecektir belli bir kısmı. Niye vazgeçecek? İşte birçok faktör var. O kadar çok üst üste binen şey var ki ÖTV'nin tekrardan artması, işte %10-12 zaten kura zam geldi. Bir anda tabii bu araçların %70'i falan krediyle satılıyor. O kredi oranları 0,85'lerden 1,30-1,35'lere geldi ve bulunabilirliği de azaldı. Hani eskiden çok rahat buluyordunuz. Eski dediğim birkaç ay önce. Yani 2 ayda çok şey değişti. O anlamda biraz yavaşlayacaktır tabii ister istemez.
Şimdi ikinci elde şahısların araç alım satımları 3 araçla sınırlıydı. Bu da işte tabii ki vergisiz bir kazanç olmasın adınaydı. Bu tebliğle, son tebliğle bu limit kaldırıldı. Dolayısıyla bildiğimiz kadarıyla 2,5 milyon araç kadar kayıt dışı satılacakmış gibi görünüyor. Burada bir vergi kaybı olacak mı? Bir de güvensiz alışveriş ortamını doğuracak mı? Öncelikle bunu sormak istiyorum. İkinci el piyasası adına ne anlam taşıyor bu tebliğ?
Şöyle, yetki belgesi zaten çok uzun süredir uzatılıyor ve olması gerekli olan bir belgeydi. Gerçekten bu ticareti yapanları koruyan, aynı zamanda müşterileri de koruyan, yani aldığınız yeri biliyorsunuz. Bu yetki belgesine sahipseniz bir takım güvence vermiş oluyorsunuz müşterinize karşı. Bir de bu işi biliyorsunuz merdiven altı yapanlar var ve birçok kişi var bu işi yapan. O kişilerin geçici olarak işte belki de bir kendi işi olmasa da bir iş haline getirdiği otomotiv olmuş oluyordu. Şimdi o 3 arabayla sınırlandığı için siz bir sürü insan çalıştırıyorsunuz, vergi ödüyorsunuz. Orada internet sitesinde araç satılıyor. Bir anlamda şeyi korumuş oluyor. Hem devletin aldığı vergiyi koruyor, hem müşteriyi koruyor, hem de bu işin ticaretini yapan firmaların bir anlamda güvencesi oluyor. Çünkü çok da işte haksız rekabet olmuş oluyordu. Bir önlenecek ve başlanıyor. Başlanması çok güzel bir şey. Ben bunu çok olumlu buluyorum.
Peki ikinci elde filo şirketlerinin de araçları satışa çıkarmayarak fiyatları yükselttiğine dair bazı söylentiler var. Bu doğru mu? İkinci elde bir stokçuluk var mı?
Ya bunu kimsenin yapabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü zaten şirketlerin dinamiği ve nakit akışları belli bir düzen içerisinde. Bunu yapmak için o kadar parayı kenara koyup beklemeniz gerekiyor. Herkesin tabii ki malını, ürününü pahalı satması veya fiyatında satması çok doğal bir şey. Ama bunu bekleyelim de işte 6 ay sonra satalım falan tarzı bir şey piyasanın normal işleyişine çok da fazla yani kabul görecek bir şey değil yani. Tabii ki bazılarını biraz yüksek satmış olabilirler. O da piyasayla alakalı. O anki fiyat neyse zaten fiyatı siz oluşturmuyorsunuz ki. Fiyatı piyasa oluşturuyor. Bunu satan bir sürü yer var. İşte ihale şirketleri var, işte bir takım müzayedeler var, şu var, bu var. Herkes kendine göre bir şey kurmuş durumda. Burada tabii satılabilmesi için pazarın sizin fiyatınızı kabul etmesi lazım. Bunu ya bekleteceksiniz aracı, o kadar gücünüz varsa diyelim 300 aracınız çıktı, onu kenarda nasıl bekletebilirsiniz?
Anladım.
Yani mümkün değil.
Orhan Ülgür, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. İyi günler.
Teşekkürler. Şimdi az önce Cumhurbaşkanı